Sevgili çocuklar, tekrar merhabalar. Bugünkü ödevi e, defterlerinize yapmanızı istiyorum. Tabii müzik defterine. Müzik defteri olanlar müzik defterine yapacaklar. Olmayanlar da böyle bir e, boş A dört kağıdına porte çizecekler. Porteyi nasıl çizeceksiniz? Bir cetvel yardımıyla ya da e, kitap kenarı, defter kenarı yardımıyla şu şekilde birbirine eşit beş çizgi ve dört aralıktan oluşan bir şekil yapıyorsunuz arkadaşlar. Sevgili çocuklar. Dördüncü çizgimizi de çizdik ve beşinci çizgimiz. Evet, burada gördüğünüz gibi bir porte elde ettik. Biraz boşluk bırakarak yeniden ikinci bir porte çizebilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tabii bunu yaparken mümkün olduğu kadar aralıkları birbirine eşit bir şekilde yapmaya çalışacaksınız. Şimdi ben burada e, defterimiz varmış gibi kendi defterim üzerinden ödevinizi anlatacağım. Öncelikle defterimize her zaman olduğu gibi sol üst köşeye adımızı, soyadımızı yazıyoruz. Sınıfımızı yazıyoruz ve numaramızı yazıyoruz. Sağ üst köşeye de çalışmayı yaptığınız günün tarihini, ayını, yılını, gününü ve saatini yazıyorsunuz sevgili çocuklar. Ödevimiz şu. Bir defa notaları yazdığımız her portenin başına sol anahtarı yapacağız. Bakın bazılarınızın defterinde sol anahtarı vardı zaten. Olanlar üzerinden giderek bu sol anahtarını tamamlayacak. Sol anahtarı nasıl yapıyorduk? Kısaca hatırlatayım. Portenin ikinci çizgisine kalemimizin ucunu koyuyoruz ve üst çizgiye teğet geçerek alt çizgiye geliyoruz. Alt çizgiyi de teğet geçtikten sonra eğri bir çizgiyle yukarıya çıkarak düz bir çizgiyle aşağı iniyoruz ve çizgimizin ucunu kıvırıyoruz. Bunu elinizin alışması açısından birkaç defa defterinizdeki şekil üzerinden taklit ederek yapabilirsiniz. Daha sonra eliniz alıştıktan sonra parmağınızı hiç kaldırmadan, daha doğrusu kaleminizin ucunu hiç kaldırmadan bu şekilde yapmanız lazım. Portemizin ikinci çizgisine kalemimizi koyuyoruz. Kalemimizin ucunu koyduktan sonra küçük bir nokta yaparak sol anahtarımızı üstteki çizgiye teğet geçerek ve aynı zamanda alttaki çizgiye teğet geçerek eğri bir çizgiyle yukarıya çıkardık ve düz bir çizgiyle aşağı indirerek tamamlıyoruz. Daha sonra notalarımızı yazacağız. Notaları yazmak için portenin dışında kullandığımız her bir küçük çizgiye biz ek çizgi diyoruz arkadaşlar. Küçük bir ek çizgi yaptıktan sonra ilk notamız do. Do notasını yazmak için ek çizgimizi yaptıktan sonra bir yuvarlak yapıyoruz ve içini karalıyoruz. Fakat bu notayı yazarken üstteki çizgiye değmemeye özen gösteriyoruz. Re notası hemen birinci çizginin altında sevgili çocuklar. Bunu yazıyoruz. Zaten çoğunuz biliyor. Mi notası çizginin üstünde. Ama bunu yazarken üstteki ikinci çizgiye değmeyeceksiniz. Fa notası birinci çizgi ile ikinci çizginin arasında. Aralıktaki notaları yazarken de çizgileri taşırmamaya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Sol notası çizginin üstünde. Yine alttaki ve üstteki çizgilere değmiyoruz. La notası aralıkta. Gördüğünüz gibi. Si notası tam orta çizginin üstünde. Alttaki ve üstteki çizgilere değmiyoruz. Do notası aralıkta. Evet. Kalın do'dan ince do'ya kadar bütün notalarımızı yaptıktan sonra portemizi ortadan iki çizgiyle ayırıyoruz. Evet. Notaları kalından inceye doğru çıkardık. Şimdi inceden kalına doğru indirerek yeniden yazıyoruz. İnce do, ince si, daha doğrusu normal si, la notası, sol notası, fa notası, mi notası çizgide, üstteki çizgiye değmiyoruz. Re notası hemen birinci çizginin altında. Dediğimiz gibi do notasını yapmak için ek çizgi kullanıyoruz yeniden. Küçük bir ek çizgi. Fakat bu ek çizgiyi öyle yapacaksınız ki birinci çizgi ile ek çizgi arasındaki boşluk diğer çizgilerin arasındaki boşluk kadar olmalı. Yani ne çok geniş burada ne çok az. Tam eşit aralıkta olmalı arkadaşlar. Do notasını yazdıktan sonra portemizi ölçü çizgisiyle kapatıyoruz ve bitiş çizgisiyle bitiriyoruz. Bitiş çizgimiz ölçü çizgimizden biraz daha kalın olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Buna ölçü çizgisi diyoruz. Ölçü çizgisi. Buna da bitiş çizgisi diyoruz. Kalın olana bitiş çizgisi. Dedikten sonra geriye ne kalıyor? Notalarımızın Sapları. Şimdi bir notanın sapını yaparken arkadaşlar notanın sağ tarafından yapıyorsunuz. Eğer notamızın çizgisi yukarıya doğru olacaksa. Mesela mi notasının çizgisi de sağ tarafından, fa notasındaki çizgisini de sağ taraftan, sol notasının çizgisi de sağ taraftan, la notasının çizgisinden sonra arkadaşlar si notasının çizgisini aşağıya doğru yapacağımız için aşağıya doğru yapılan sapları biz sol taraftan yaparak çiziyoruz. Mesela ince, si ve ince do notaların çizgileri sol taraftan olacak ve çizgiler eşit olacak arkadaşlar. Yeniden do çizgisi de sol taraftan, si çizgisi de sol taraftan, la çizgisi sağ taraftan. Yani buradan çıkaracağımız sonuç şu olacak sevgili çocuklar. Notaların çizgileri yukarıya doğru yapılırken sağ tarafından, aşağı doğru yazır, yapılırken sol tarafından yapılarak yazılacak. Ve geriye kaldı notaları okuma işi. Çocuklar, her bir notayı bir saniyeye denk gelecek şekilde okumamız gerekecek. Saatin saniye hızını düşünecek olursanız normalde nasıldır mesela? bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi sabit bir hızla ilerler. Tıpkı bozuk musluktan damlayan bir su sesi gibi. Ve notaları bu sabit ritme göre, bu sabit saniye e, hızına göre teker teker okuyacağız arkadaşlar. Örnek olarak gösteriyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ödevimiz bu kadar. Tabi bu notaları okurken her bir okuduğumuz notayı kalemimizin ucunu dokundurarak okuyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Evet, ödevimiz bu. Sizden istediğim geri bildirimlerse şu şekilde olacak. Notaları bu şekilde yazdıktan sonra, sol anahtarını yaparak yazdıktan sonra ekran fotosunu alacaksınız. Adınız, soyadınız ve tarih görünecek bir şekilde ekran fotoğrafını bana göndereceksiniz. Daha sonra notaları okuma videonuzu bana bu şekilde az önce okuduğum gibi göndereceksiniz sevgili çocuklar. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Teşekkürler. İyi çalışmalar.